Bakteriler hakkında bildiklerimizin tamamen yanlış olduğunu söylesem, modern yaşamın en büyük yanılgılarından biri vücudumuzdaki mikro dostlarımızı düşman sanmamız.
Yani vücudumuzda yaşayan bakterilerin çoğu aslında bizim için yararlı mı?
Kesinlikle öyle. Düşünsene, vücudumuzda yaklaşık yüz trilyon bakteri yaşıyor ve bunların büyük çoğunluğu sağlığımız için vazgeçilmez. Özellikle ağız floramız adeta bir mini ekosistem gibi çalışıyor.
Peki bu florayı en çok ne etkiliyor? Sanırım günlük kullandığımız ürünlerin etkisi tahmin ettiğimizden daha büyük.
İşte kritik nokta da bu. Diş macunları mesela. İçerdikleri sodyum, lauril sülfat gibi kimyasallar sadece zararlı bakterileri değil, yararlı olanları da yok ediyor. Ve bu durum ağız pH 'mızı ciddi şekilde bozuyor.
Yani aslında temizlik yapalım derken kendimize zarar veriyoruz. Peki ya gargaralar?
Oh, gargaralar daha da tehlikeli olabilir. İçlerindeki alkol oranı bazen yüzde yirmi altıya kadar çıkabiliyor. Bu, ağzımızdaki yararlı bakterilerin neredeyse tamamını yok edebilecek bir oran.
Bu bilgi gerçekten şaşırtıcı. Peki cilt floramız nasıl etkileniyor bunlardan?
Cildimiz aslında içimizdeki dengesizliğin ilk habercisi. Biliyor musun, cildimizde yaklaşık bin farklı bakteri türü yaşıyor ve hepsi belirli bir denge içinde çalışıyor. Ama modern temizlik ürünleri bu dengeyi tamamen alt üst ediyor.
Hmm. Yani sivilce ya da egzama gibi sorunlar aslında içerideki bir dengesizliğin işareti olabilir mi?
Kesinlikle. Ve işin ilginç yanı, bu sorunları çözmek için kullandığımız kimyasal ürünler sorunu daha da derinleştiriyor. Düşünsene, cildimizdeki doğal koruyucu tabakayı yok ediyoruz, sonra da neden cildimiz hassaslaştı diye şaşırıyoruz.
Peki nasıl bir çözüm öneriyorsunuz? Yani tamamen doğal ürünlere mi geçmeliyiz?
Bu bir süreç aslında. Öncelikle en temel ürünlerimizi değiştirmeye başlayabiliriz. Mesela probiyotik içeren doğal diş macunları kullanabiliriz. Araştırmalar gösteriyor ki doğal içerikli ürünlere geçiş yapanların yüzde yetmiş sekizi üç ay içinde belirgin iyileşme görüyor.
Bu oldukça etkileyici bir istatistik. Başka neler yapabiliriz?
Şampuanlarımızı, sabunlarımızı ve hatta çamaşır deterjanlarımızı bile gözden geçirmeliyiz. Çünkü inanması zor ama giysilerimizi yıkadığımız deterjanlar bile cilt floramızı etkiliyor. Ve unutmayalım, her gün ortalama sekiz on saat bu giysilerle temas halindeyiz.
Bu konuyu hiç bu açıdan düşünmemiştim. Gerçekten kapsamlı bir değişim gerekiyor.
Evet ve bu değişim sadece dışsal değil, içsel de olmalı. Şekerli ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak, probiyotik açısından zengin besinler tüketmek de çok önemli. Araştırmalar, dengeli bir floranın bağışıklık sistemimizi yüzde yetmişe kadar güçlendirebileceğini gösteriyor.
Tüm bunları duyunca insan biraz endişeleniyor.
Nereden başlamalıyız?
Adım adım ilerlemek en doğrusu. Önce en çok kullandığımız ürünleri değiştirerek başlayabiliriz. Ve sabırlı olmak çok önemli. Vücudumuzun dengesini yeniden kurması zaman alacak ama sonuçları kesinlikle beklemeye değer.
Bu sohbet gerçekten gözümü açtı. Sanırım evdeki tüm ürünlerimi gözden geçirme vakti geldi.
Evet, kesinlikle öyle. Ve unutmayın, bu bir yolculuk. Küçük değişikliklerle başlayıp zamanla daha büyük adımlar atabiliriz. Doğal dengemizi yeniden kurmak için attığımız her adım sağlığımıza yapacağımız en büyük yatırım olacak.